Dünya Çocuk Bayramı. Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yıl 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünya çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da yurdaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
23 Nisan biz dünyayı gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçük ömrün büyük. 23 Nisan kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
1880 yılda bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. O sarı saçlı mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu. Atatürk'ün bizi çok severiz, çok severiz, çok severiz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Kudret ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Bugün 23 Nisan, neşe dolu insan.
Atatürk'ün bize armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Ulusal egemenlik yolunun başlangıcı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı ve bu kutlu yolda yürüyecek olan tüm arkadaşlarımın ve milletimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Her çocuk sever seni. Keşke duysam sesini. Çocuklara hak verdin, insanlara özgürlük. Sevinçliyiz, mutluyuz. Atatürk'ün dostuyuz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Evde kal Türkiye, evde kal güçlü Fenerbahçe.
23'ünü mutlu olsun arkadaşlar. Şarkımızı söyleyelim, masallarımızı okuyalım, şarkımızı söyleyelim, dünyayı besletelim ve arkadaşlarımıza iyi sözler söyleyelim.
Başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst. Atatürk çocukları, Atatürk çocuklarıyız.
Sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bunlar 23 Nisan sevindirir milleti. 23 Nisan kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün
Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. En büyük Fenerli Mustafa Kemal.
Geldiğine büyük bayram, insanlara neşe katan atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı, sokaklarda bağır havası, içlerde sevgi, ataya saygı, bayraklar kaplar her yanı. Bugün güneş değil bayrak açsın, dereler su gibi değil gür gür aksın.
Yıl 1923, günlerden 23 Nisan. Atam sen rahat uyu, neşelidir bu insanlar. Çocuklara armağan, atamızdan yadigar. Türk ulusu birlik ol, emanettir bu vatan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Benim adım Mehmet Zeki Sardağ, 6 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. 23 Nisan. Nasıl sevilmez insan, bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Şampiyon Fenerbahçe, en büyük Fenerbahçe.
Haydi gelin çocuklar 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır 23 Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarla, çağdaşla, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarla, çağdaşla, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva.
Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor coşkun yürekler. Sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şu mini miniler tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden. Atatürk andımız, en kutlu sancak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yönden geliyor Nisan kokusu.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sevin 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün çocuklar. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Arkadaşlar size kalp veriyorum.
Bayramlarda, şenliklerde
el ele verilir, şiirler okunur,
şarkılar söylenir,
oyunlar oynanır, kutlamalar yapılır.
Peki ya sokağa çıkmanın,
Bir arada olmanın,
hatta birbirimize yaklaşmanın bile
sakıncalı olduğu bugünler
bizlere armağan edilmiş olan
23 Nisan
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı
kutlamamıza engel mi?
Bizler okullarımızda coşku içinde
bir arada olamasak da evlerimizde, ellerimizde Türk bayrakları
camlara, balkonlara çıkarak
bayramımızı kutlayacağız.
Üzerlerine ateşten bir gömlek giyerek
işgal altındaki vatanımızı savunan
ve bu yolda
tam bir asır önce
ulusun egemenliğini hakim kılan
başta Ulu Önder
Gazi Mustafa Kemal Atatürk
ve tüm vatan evlatlarını
saygıyla analım.
Şimdi ve bundan sonra.
23 Nisan
Bugün 23 Nisan, atamdan armağan. Sevgiyle kol kola birleşsin bütün dünya. Bu şarkı bütün çocuklara. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Korkma, sönmez yüce göklerde yüzen al sancak. Sönmeden yurdumda tüter en son ocak. O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehremine ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bilgin, ne o şiddet bu celal. Sana almaz dökülen kanları sonra helal. Hakkıdır, hakkı takan milletimindir istiklal.
Teşekkürler atam.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti. Hasan Dede İlkokulu 2B sınıfından Eray Neda İltürk.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı büyük neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana. Geldi çocuk bayrama. Atatürk'ün armağanı geldi. Yaşa 23 Nisan.